Suudi Arabistan duyurduğu iki bin otuz vizyonu çerçevesinde hazırlanan ulusal reform paketiyle önümüzdeki beş yıl içinde petrol dışı gelirlerini üçe katlamayı hedefliyor. Bununla birlikte Veliaht Prens Muhammed bin Selman tarafından hazırlanan paketle kamu çalışanlarının maaşlarında kesintiyle su ve elektriğe uygulanan sübvansiyonlar kaldırılıyor.
الشكر موصول للزميل والزميلات الإعلاميات.
الحكومة لن تفرض ضرائب دخل على المواطنين، فتم الإعلان عنها في الرؤية
Yönetim iki bin otuz vizyonu çerçevesinde daha önce duyurulanın aksine vatandaşlarından gelir vergisi almayacak.
سابقا، وكانت واضحة وصريحة بأنه ما في أي توجه لفرض ضرائب دخل على المواطنين.
Vatandaşlar üzerine herhangi bir verginin empoze edilmeyeceği gayet açık ve net oldu. Nisan ayında açıklanan plan ülkenin petrole bağımlı ekonomisinin çeşitlendirilmesini hedefliyor. Program iki buçuk trilyon dolar değerindeki ulusal petrol şirketi Aramco'nun yüzde beşten azının halka arzını da planlıyor. Bununla birlikte ekonomide özel sektörlerin teşvik edilmesi ve kültürel aktivitelerin geliştirilmesi hedefleniyor.